Elimde tüfenk, gönlümde iman, dileğim iki, din ile vatan, ocağım ordu, büyüğüm sultan, sultana imdad eyle ya Rabbi, ömrünü müzdad eyle ya Rabbi. Yolumuz gaza, sonu şehadet, dinimiz ister sıdk ile hizmet, anamız vatan, babamız millet, vatanı mamur eyle ya Rabbi, milleti mesrur eyle ya Rabbi. Sancağım tevhid, bayrağım hilal, birisi yeşil, ötekisi al. İslam'a acı, düşmandan öc al. İslam'ı abad eyle ya Rabbi. Düşmanı berbat eyle ya Rabbi. Kumandan, zabit babalarımız, çavuş onbaşı ağalarımız, sıra ve saygı yasalarımız, orduyu düzgün eyle ya Rabbi. Sancağı üstün eyle ya Rabbi. Cenk meydanında nice koç yiğit, din ve yurt için oldular şehit. Ocağı tütsün, sönmesin ümid. Şehidi mahzun eyleme ya Rabbi. Soyunu zebun etme ya Rabbi. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bu ilahi ordu dinimi bekler. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şiirin ve fikrin aziz takipçileri, her cumartesi akşamı saat 22'de YouTube, Twitter, Facebook hesaplarımda canlı olarak gerçekleştirdiğim Zirve Şairlerimizden Şiirler programımda bu akşam Kültür ve medeniyet konularına hayatını vakfeden sosyolog, yazar, şair ve fikir ve düşüncelerini yaymak için şiiri bir araç olarak kullanmayı bilen, şiirlerini terbiye edici, öğretici bir maksat güderek yazan, şiirlerinde her şeyden önce şuura önem vermiş olan fikir ve düşünce adamı, sosyolog şair Ziya GÖKALP bugün 11 Eylül 2021'de Zirve Şairlerimizden Şiirler programımızın konusu olacak. Sizleri, tüm şiir severleri, fikrin takipçilerini bekliyoruz efendim. Saat 22'de YouTube, Facebook, Twitter hesabımızda sizleri, sevdiklerinizi, dostlarınızı, tüm tanıdıklarınızı programa davetinizi, YouTube kanalımıza da abone olmanızı istirham ediyorum. Akşam 22'de canlı yayında görüşmek üzere.